Madem çok meraklıydın gezip tozmaya, kocanla otursaydın.
Ay Tahsin.
Yok babacığım, yarın halloluyor bu iş. Zaten Cem de boşanmak istiyor. Kubilay ile Burhan Bey de şahit olacaklar. Her şey ayarlandı yani.
Ay kimse merak etmesin. Aslı'yım, senin için ben elimden geleni yapacağım. Nasıl sen benim için elinden geleni yapıyorsun, ben de senin için elimden geleni yapacağım. Her şey karşılıklı.
Sağ ol Burhan abi. Sağ ol.
Arkadaşlar arayan olursa ben mahkemeye gidiyorum. İçeride şahsıma ait hediye tartı var. Mahkemede yanımda taşıyamayacağım için burada bırakıyorum. Eğer ki bir tane vidasına zarar gelsin, kaybolsun, yakanıza yapışırım. Oka?
Fatoş, ya bir şey biraz konuşabilir miyiz?
<laughs> Ne konuşacağız?
Ya böyle ortalık yerde olmaz. Şu odada konuşalım.
Odada mı?
Lütfen.
Neme lazım tartı yürümesin şimdi.
Davalının şahidi hazırsa ve bayılmazsa devam edelim.
Hazır efendim. Burhan Altıntop.
Burhan Altıntop.
Ta kendisi. <coughs> Saygıdeğer yargıç, değerli jüri üyeleri, değerli katip hanımefendi ve sayın mübaşir kedisiyle dışarıda ahbap olduk. <laughs> İyidir, fena değil. Ve Türk adaletinin çalışanlarına, tüm personellerine saygılarımı sunmak istiyorum efendim.
Burhan Bey.
Efendim.
Önce ben sorayım, sonra siz anlatın, olur mu?
Tamam, anlatacağım.
Bu ailenin geçimsizliğine şahit oldunuz mu?
Ben Geçimsizlik? <laughs> Ne geçimsizliği ya, bunlar gül gibi geçiniyor gidiyor işte.
Ne?
Tahmin ediyordum ben.
Burhan Bey, kavga etmezler mi? Tartışma olmaz mı aralarında?
Aa yo, bunlar birbirlerini çok severler. Ben hiç tartıştıklarını görmedim. Bence aileleri bozdu bunların aralarını.
Ya ne diyor bu ya?
Ne yapıyorsunuz Burhan Bey?
Asirim, bu benim sana hediyem olsun. Hani ben hediye çok seviyorum ya. Lip lip.
Ne?
Sayın Yargıç, ben bunların eskiden komşularıydım. Şimdi enişteleriyim. Bunlar birbirlerini çok seviyorlar. Çok büyük bir aşk var bunların arasında. Leyla ile Mecnun gibi, Kerem ile Aslı gibi, Ferhad ile Şirin gibi.
Anladım, tamam.
Küçücük bir anlaşmazlıktan dolayı olay ta buralara kadar geldi. Lütfen size yalvarıyorum, bir şans daha verin. Boşamayın bunları.
Hayır hayır, hiçbir şans vermeyin lütfen. Biz gerçekten boşanmak istiyoruz. Hiç geçinemiyoruz hakim bey.
Evet hakim bey, biz geçinemiyoruz. Mesela Aslı bana kaç kere gerizekalı dedi.
Tabii tabii, bizim böyle hitap tarzlarımız böyle, hiç saygı falan kalmadı zaten. Cem de bana eşek dedi, hayvan dedi, inek dedi.
Ne zaman demişim ya Aslı, aşk olsun yani.
Cem.
Susun biraz. Avukat bey, ne olacak bu şahit?
Vallahi biz de şaşırdık. İki taraf da boşanmak istediğine ve şiddetli geçimsizlik ifade ettiklerine göre takdir sizin.
Hakim Bey, bu arkadaşta çok ciddi ruhsal problemler var. Kendisinde panik atak var. Böyle ara ara gerçekten deliriyor. Lütfen ifadesinin ciddiye alınmamasını rica ediyorum.
Bu gençleri ayırmayın sayın yargıç. Jüri üyeleri lütfen barışabilirler. Sevenleri ayırmak günahtır.
Burhan Bey, sizi öldüreceğim ve bir sonraki mahkemenize maktul olarak geleceksiniz ha vallahi.
İyice saçmaladınız canım. Burası mahkeme. Saygılı olun biraz.
Pardon, özür dilerim efendim.
Kızım, sen boşanmak istiyor musun?
Evet, boşanmak istiyorum hakim bey. Yani çok denedik, yürütemedik. Zaten biz birkaç aydır da ayrıyız. Bizim evlenmeden önce de bir 2 yıl ilişkimiz var. Yani çok denedik ama yürümüyor, olmuyor yani.
Peki, anlaşıldı.
Hah.
Cem Onaran, sen de Aslı Hanım'a katılıyor musun? Boşanmak istiyor musun?
Ben karımı seviyorum hakim bey. Boşanmak istemiyorum. Tekrar barışabileceğimize inanıyorum.
Ne?
Tekrar deneyelim Aslı. Başarabiliriz bence.
Peki. Yaz kızım. Karar. Davacı tarafın boşanmaktan vazgeçmesi üzerine
Cem! Hakim Bey.
anlaşma ihtimali göz önünde bulundurularak
Hayır hayır, hiç öyle bir ihtimal yok asla. Kendisi beni aldattı, zina yaptı. Hatta şu anda sevgilisiyle yaşıyor. Lütfen hakim bey.
boşanma davasının 2 ay ertelenmesine
Yo.
karar verilmiştir.
Ke.
<laughs>